TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Sıcağı sıcağına bir inceleme yapalım dedik. Windows 10 çıktı.
Evet. Windows 10 çıktı. 9 beklerken 10 çıktı.
9 bekliyorduk. Evet.
Hakikaten sürpriz oldu bana açıkçası.
Hı.
Herhalde herkese de sürpriz olmuştur.
Evet, şimdi onunla ilgili bir şey var. Ben çok orayı uzatmak istemiyorum ama niye 9'dan 10'a atlandı? Ne var, ne biliyoruz?
Valla yani birden fazla komplo teorisi var diyeyim aslında.
Hı.
Bir tanesi şey diyor işte 8 başarısız olunca Microsoft kendini mümkün olduğunca uzaklaştırmaya çalıştı ve 10 dedi.
Hı. Hı.
Bir komplo teorisi bu. Bir tane programcılıkla ilgili bir komplo teorisi var. Diyorlar ki eskiden işte tembel yazılımcılar şey yazmışlar. Windows 98, 95 ve Millennium için hani bunlarsa işte eski tip Windows'lardı bunlar biliyorsun. Windows 2000'den sonra falan değişti altyapı tamamen.
Hı hı.
NTFS dosya sistemi falan. Eğer bunlarsa işte başka türlü bir arayüz göstermek için bir şey koymuşlar.
Hı.
Ama Windows 95 ile 98'i ayrı ayrı yazmak yerine Windows 9 ile başlıyorsa deyip geçmişler.
Hı.
E şimdi Windows 9 ile başlıyorsa dediğin zaman buna uyuyor.
Doğru.
Windows 8'e uymuyordu, 7'ye uymuyordu. 10'a da uymuyor ama 9 ile başlıyorsa uyuyor.
Hı. Hı.
Bu da bir etken olabilir. Mantıklı yani eminim bir sürü program <laughs> vardır böyle yapılan.
Hı.
Ama tabii ne kadar var? Çok etkili olur mu onu bilemiyoruz. Ama komplo teorisi o yüzden öyle diyorum buna.
Hı. Evet, neyse hani o iş 10 oldu işte.
Yani sonuçta Microsoft 9 yerine 10 yaptı evet.
Evet.
Yani yeni bir başlangıç. Aslında Microsoft'un planladığı şey şu. Threshold dedi biliyorsun bunun kod adına.
Hı hı.
Yani biz bir yeni eşikteyiz. Bu yeni işletim sistemini tamam yaparken işte bulut teknolojilerini ve işte günümüzün çağına uygun yeni bir şey yapıyoruz diyor.
Hı.
Bunların tabii bir miktarı pazarlama cümleleri falan ama Microsoft yeni bir şeyler yapmaya da çalışıyor açıkçası.
Şimdi ben Windows 8 çıktığı günden beri kullanıyorum.
Hı hı.
O en kötü hallerinden beri kullanıyorum. Ben çok memnunum. Bir daha 7'ye geri dönmek istemedim hiçbir şekilde.
Ben de memnunum 8'den açıkçası.
Ama sorun şu. Şimdi 8'deki bir sürü iyileştirme var aslında ama onlar arka planda çalışan şeyler.
Hı hı.
Sen neyi görüyorsun? İşte kaybolan start menüsünü görüyorsun.
Aynen öyle.
Önüne zorla gelen metro arayüzünü görüyorsun. O zaman da insanlar kararını ona göre veriyor.
Şimdi kesinlikle orada öyle bir sorun oldu. Windows 8 aslında güzel bir işletim sistemiydi ama arayüzü her şeyi birleştirmeye çalıştıkları için kötü oldu.
Evet. Ya
Dokunmatik ekranlara falan hızlıca geçileceğini falan düşündü Microsoft.
Microsoft'un en büyük başarısızlığı şu orada. Her şeyi birleştirme sözü vermişlerdi. İşte bak tabletteyiz, telefondayız, masa üstündeyiz.
Hı hı, hı hı.
Hepsi Windows 8. Hep uygulamaya baktın, hiç alakası yok.
Aynen öyle. Beceremediler.
Bir defa mağazalar ayrı. Yani orada aldığın şey oraya uymuyor, o ona uymuyor derken pratikte hiç o birliği göremedik.
Hı hı. Aynen öyle. Şimdi bu threshold zaten bu eşikte Satya Nadella'nın da dediği şey buydu. Yani tamamen yenileniyoruz. Hatta elemanlar çıkarılacak, yenileri alınacak. Yani kurum kimliğini değiştireceğiz.
Hı.
Ve yapmaya çalıştıkları şey Windows 10 demişler zaten önce One mı olsun. Ama onu pek beğenmemişler, ikna edememişler. Windows X diyeyim demişler. Bu macOS'la karışır diye <laughs> kabul edilmemiş.
Yani.
En son 10'da karar kılmışlar. Yapılmaya çalışılan şey her yerde tek bir Altyapı.
Hı.
Yani işletim sistemi diyemeyiz tabii de altyapı olsun.
Evet.
En önemlisi uygulama marketi bir olacak.
Hı hı.
Yani sen telefondan aldığın bir şeyi burada da görebileceksin. Mantık bu. Uygulama geliştiriciler için aslında çok önemli bir gelişme bu. Şu anda biz tabii son kullanıcılar açısından bakıyoruz. Daha çok böyle başlat menüsü geldi mi falan ama aslında çok önemli konsept değişimler var. Microsoft 3 aşamaya ayırmış bu Windows 10'un geliştirilme sürecini diyeyim.
Tamam.
Şimdi ilk aşaması iş dünyası. Burada iş dünyasına yönelik özellikler, işte birden fazla masaüstü falan, birazdan gireceğiz onlara. Onlar aslında şu anda önümüze geldi ve şöyle diyor Microsoft yetkilileri: düşündüklerimizin %10'unu şu anda görüyorsunuz. Hani tamamlandığında Windows 10'un ortaya çıkacak özelliklerin %10'u şu anda var.
Hı.
2015'in başlarında ikinci aşamaya geçilecekmiş. Son kullanıcı aşaması. Bunda daha çok tabletler, telefonlar ve gene hani masaüstü var. Üçüncüsü de şu Microsoft'un Build konferansı var geliştiriciler için. Sanırım Nisan veya Mayıs aylarında falan da, bahar aylarında. Orada da geliştiriciler aşaması, üçüncü aşamaya geçilecek. Ve en sonunda da artık işte 2015'in ortalarında veya işte en geç Eylül ayında diye tahmin ediliyor.
Hı hı.
Windows 10'un tam sürümüne erişeceğiz.
Hı.
Bu arada tabii sürekli güncellemeler alacak. Şöyle bir mantık getirmeye çalışmışlar. Hani Chrome browser vardır ya, yine internet tarayıcı.
Tamam. Hı.
Onun sürekli güncellenir. Sen farkında bile değilsindir.
Doğru.
Onun sürümleri artar arka planda. Windows 10'da da Microsoft buna benzer bir şey yapacağını iddia ediyor. Bakalım ne kadar başarılı olacak.
Evet.
Yani hızlı ve sürekli güncelleme.
Şimdi Windows 10'un tabii yine ilk yorumları şu olmuştu. 8'de neyi söz verdilerse onu aslına bakarsan onu da yapıyorlar gibi gözüküyor.
Evet, evet.
Bir hata düzeltmesi gibi bir şey olacak aslına bakarsan.
Ya zaten hani genel bir şey vardır ya. Bir kötü sürüm, bir iyi sürüm, bir kötü sürüm. Windows 8 yani bence kötü sürüm değildi ama hani insanlar tutmadı.
Bozmadılar. Evet. Yok.
Özellikle iş dünyası hiç kabullenmedi. Millet XP'den ve Windows 7'den geçmek istemedi 8'e.
Onun sebeplerinden biri de şu. Windows 7'ye bile entegrasyon geç oluyor onlarda.
Tabii.
Çok hantallar. Sen tam 7'ye geçtin, 8 çıktı.
Hı hı.
İstemiyorsun tabii.
Zaten şu üç aşama dedim ya, birinci aşamasını işe ayırmalarının sebebi bu. Firmalar görsünler çünkü onların işte teknik departmanları falan inceleyecekler, bakacaklar. Yavaş yavaş altyapılarını uyum sağlayacaklar. O yüzden oradan başladı muhtemelen Microsoft.
Tabii. Bir de tabii arada Windows 8.1 var aslında bakarsan. Biz direkt 8'de değil ya, 8.1 ile artık kıyaslıyoruz. Çünkü 8.1'de de bir sürü şey değişti.
Tabii. Ya işte Windows 9 aslında 8.1 gibi bir şey oldu.
Bir şey oldu, evet.
Yani orada yeniden bir Windows ismi vermediler. 8.1 dediler. Çünkü hakikaten öyle yeni bir şeydi ama çok da acayip bir şey değildi.
Doğru.
Aslında Windows 10 da öyle çok acayip bir şey değil. Şimdi göreceğiz. Hani konuşacağımız başlıklar yani bir elin parmakları kadar aslında yenilik var.
Hı hı. Yani şu andaki sürümde tabii.
Şu anki haliyle tabii. Yani şu an daha dün çıktı yenisi işte. Hemen biz de görebildiğimiz kadarıyla.
Ve dün çıktı ama hemen de güncellemeleri de çıkıyor arka planda.
Tabii ben zaten kurdum, hemen bir güncellemesi geldi, yükledim.
Sürücü eksiklerini giderdiler.
Sürücü eksikleri giderdiler. Ekran kartını falan tanımamıştı hemen. Onlar hemen kendiliğinden oldu. Hiçbir sürücü tanıtmadım bu arada. Benim laptopu baştan sona tanıdı Windows 10.
Tabii.
O işi çözmüşler. İstersen geçelim yeniliklere.
Nedir şimdi? Geçelim.
Neler var?
Tamam.
Tabii ki ilk olarak başlat menüsü. Hani artık çok konuşuldu.
Ya evet.
Resimleri de internete sızdı. Şöyle göstereyim. Bence çok güzel olmuş.
Hı hı.
Ben Windows 8'de başlat menüsü kullanmamaya alışmıştım açıkçası. Hani her şeyi masa üstlerine vesaire koyuyordum. Şimdi burada tekrar geri alışacağız.
Hı hı.
Güzel bir arama yeri var. Şurada yazdığın her şey hemen arayınca çıkabiliyor. Uygulamalar olsun. Burada internetten şeyler de gösteriyor. Şu yan tarafta Windows 8'de gördüğümüz o metro arayüzündeki şeyler buraya gelmiş artık.
Yani sanki oraya bir Lumia koymuşuz gibi şu anda.
Evet, şu anda evet. Sanki bir cep telefonu varmış gibi. Bence güzel olmuş. Bunların boyutlarını istediğin gibi ayarlayabiliyorsun. Mesela şöyle şunu resize bölümünden küçük yapıyorsun.
Tamam işte Lumia.
Küçülüyor.
Al sana.
Aynen öyle. Büyütebiliyorsun iyice.
Hı.
Genişletebiliyorsun. Bak yan tarafa doğru uzuyor. Bunların yerlerini değiştirebiliyorsun.
Valla çok mantıklı olmuş.
Yani böyle sık kullanılacağın şeyleri buraya koyabilirsin.
Hayır.
Ötekinde ekran değişiyordu. Önüne yeni ekran geliyordu.
Tabii tabii.
Kullanışsız oluyordu.
Bir de şimdi oraya koyduğun şeyler statik değil, live.
Bu çok kolay.
Şu an internete bağlısın.
Aynen öyle.
Canlı alıyor haberleri arkada.
Tabii bunları durdurabilirsin de. Yani canlı şeyleri gösterme dersin şurada mesela. Bak turn live tile off diyorsun.
Evet.
Artık cansız hale geliyor.
Hı hı. Evet.
Çünkü bunlar da aslında biraz senin belleğinden ve işte internet bağlantına falan yiyor.
Evet.
İnsanlar kullanmıyorlarsa bunu kapatabilirler. Ben mesela Windows 8'de kapatıyordum çünkü hiç o arayüze girmiyordum.
Hı hı.
Şimdi belki burada Windows 10'da biraz daha kullanabilirim bunu.
Hı hı.
Ondan sonra işte şurada eskiden olan tüm uygulamalar var. Buradan kolayca ulaşabiliyorsun. Başlat menüsü aslında bu. Ha isteyenler ben Windows 8'in <laughs> arayüzünü beğeniyordum diyenlere de gene ayar koymuşlar. O tam ekran arayüzü de geliyor önüne istersen.
Hı. Bu Windows 7'ye çok benzeyen bir arayüz olmuş.
Ama kaç kişi kullanır bilmiyorum. Evet.
Şu başlat ekranı. Burası da Windows 8'in güzel kısmını almış.
Hı hı.
Güzel bir sentez olmuş.
Güzel bir sentez olmuş. Bu arada hani direkt biz başlattan başladık ama mesela bak ikonlar falan değişmiş.
İkonlar da evet.
Pencereler şöyle mesela bak bir tane pencere açayım. Pencerelerin arkasında hafif gölge var falan. Bunu biraz şeye benzetiyorlar. Mac OS'tan alıntı yapılmışa falan benzetiyorlar.
Hmm.
Bu arada mesela File Explorer arayüzünde de şeyler geliyor. Favorilerin hemen sık kullandıkların, son girdiğin klasörler ve işte son kullandığın dosyalar. Burada da mesela hızlı erişim sağlıyoruz diyor Microsoft sana. Bakalım başka neler var. Uygulamalar bir pencere içinde açılıyor. En önemli şeylerden biri. Eskiden mesela şuradan bir tane mesela hava durumu uygulamasını açalım. Tam ekran geliyordu böyle, değil mi?
Evet.
Bunu artık sen küçültüp istediğin boyuta şey yapabiliyorsun.
Heh.
Tabii bir maksimum küçüklüğü var. Mesela bunu en fazla bu kadar küçültebiliyorsun.
Saçma oluyor o zaman çünkü başka şey var.
Tabii çok saçma oluyor. Ama en azından tam ekran kullanmak zorunda değilsin. Tam ekran seçeneği unutulmamış.
Hı hı.
Gene şurada bak 3 nokta var ya. Buradan full screen dediğin zaman eski haline geri dönmüş oluyorsun. İstersen hani böyle kullanmak isteyenler de kullanır. Geri dönmek için şuradan gene tam ekrandan çıkıyoruz. Mesela bir iki pencere açayım. Bak önemli değişikliklerden biri de Şu sağa sola yapıştırma vardı ya.
Evet.
Bak bir tane daha açayım. Bunu da küçültelim. Bu da mağazası. Şimdi sağa sola yapıştırma. Bak artık birden fazla yapıştırmayı destekliyor.
Hmm.
Bak şurada hemen bir tane önerdi bana. Sağa yapıştırdığın zaman sana öneriyor.
Hmm.
4'e kadar çıkabiliyorsun ekranda. Burada maksimum bir büyük küçüklük var dedim. Bak Windows Store daha fazla küçülmedi. Internet Explorer şurada minnacık bir yere sığmak zorunda kaldı.
Minnacık kaldı.
Ama mesela bunu kapatalım. Internet Explorer istediği gibi ayarlandığı için bunu böyle yapabiliriz. Buraya başka bir şey, sığan bir şey koyabiliriz. 4'e kadar bölünebiliyor.
Hmm.
Yani benim çok kullandığım bir özellik değildi bu Windows 8'de. Ekranı bölme özelliği.
Ben ifrit oluyordum ona. Şimdi kullanılabilir hale gelmiş.
Belki kullanılabilir. Hani en azından geliştirmişler. Demek ki kullananlar var ki Microsoft bu işe biraz zaman ayırmış. Şu en çok sevdiğim ama tam ekran özelliğinin küçültülebilir olması. Artık hani şu uygulamayı.
Evet.
Çünkü fena uygulamalar değil aslında. Mesela şu hava durumu uygulaması falan kullanılır. Şöyle bir bakıp kapatabilirsin. Tam ekran olunca insanın canını sıkıyordu.
Tabii.
Başka şurada önemli bir şey var. Aslında Linux'ta ve diğer şeylerde yıllardır olan birden fazla masaüstü özelliği.
Hmm. Mac'te de evet.
Bu taskbar şeyi şurada bak ikon gelmiş şu alt tarafta. Bu ikona bastığın zaman açılıyor. Görev yöneticisi.
Hmm.
Yani hangi şeyler açık. Buradaki açık programlar arasında geçiş yapabiliyorsun. Şu aşağıdan da bak Add Desktop. Buna tıkladığın zaman yeni bir masaüstü ekliyorsun.
Hmm. Heh.
Bak şu anda ikinci masaüstüne geçtim.
Bu şeyde güzel oluyor. Şimdi birçok kişi dosyaları hızlı olsun diye masa üstüne atıp bırakıp kalabalık olur. En sonunda böyle insanı sinirlendirir.
Aynen öyle.
Şimdi hop <laughs> yeni bir masaüstü.
Bu işte bunu Microsoft şey olarak düşünüyor aslında, iş dünyasına yönelik bir hizmet olarak düşünüyor.
Evet.
Mesela şimdi ben bunu evde de kullanıyorum, ofiste de kullanıyorum. Bir masaüstümü ofis masaüstü yapacağım, bir tanesini ev masaüstü yapacağım. Hem kalabalık biraz azalmış olacak, hem de gittiğim yerde kolayca kullanabileceğim.
Tabii bu tip şeyler Windows'ta da program bazında yüklenebiliyordu aslında bakarsan ama şimdi çoğu kişi bilmiyordu zaten.
Yapılabiliyordu evet. Tabii.
Şimdi herkes kullanacak.
Ya içinde gelmemesi aslında bir kabahat şimdiye kadar. Yani
Bir de tabii bir şeyin içe entegre olması onun her türlü performansını etkiliyor.
tabii tabii. Ya Linux'ta ve macOS'ta yıllardır var olan özellik.
Hmm.
Yani Microsoft nerede, aklın <laughs> neredeydi şimdiye kadar? Neyse. Olmuş artık en azından. Buradan bak gene bir önceki şeye dönelim.
Döndük.
Buraya gayet güzel bir şekilde döndük. Masaüstünü anlattık. Uygulamaları anlattık. Ekranı 4'e çıkarmayı anlattık. Dosya gezginini de az önce anlattım.
Hı hı.
Geliştirmeler var. Aslında Microsoft tanıtırken komut satırında da <laughs> bile geliştirme yaptık dedi.
Yapıştırma gelmiş.
Yani o da yıllardır olması gereken bir şey aslında.
Hmm.
Çok büyük bir geliştirme değil. Tabii çok kişi de kullanmayacak ama sonuçta bir şeyler yapmışlar.
Yapsın.
Yani bir yeni bir havadayız biz.
Hmm.
Havası vermeye çalışıyor Microsoft. Yeni bir mantıkla bu işlere giriştik.
Bir de ben şeyi sevdim. Her İçinde Windows olan işte telefonda, tablette sana ona uygun bir yüzde çıkacak Windows 10.
Hı hı. O önemli tabii.
En güzeli o. Çünkü şimdi ötekinde tam tersi bir tane yaptılar.
Ama orada şu önemli, ne kadar iyi olacak onu bekleyip görmek lazım.
Heh, göreceğiz. Çünkü öteki türlü bir tane adam metro arayüzünü yaptı. Hepimize zorladı. Nerede patladı o? Masa üstünde patlamıştı.
Hı hı.
Yani ben istemiyorum kardeşim. O dokunmak için yapılmış.
Evet.
Mouse'u sonradan uydurttular. 8.1 bile aslında o sorunu çözmedi. Yani metroyu fareyle kullanmak hala çok kötü bir deneyimdi.
Evet, kesinlikle canım. Ama Microsoft diyor ki biz dokunmatik ekrandan ödün vermedik. Gene burada da aynı şeyleri kullanabilirsiniz diyor.
Hmm. Tabii canım. Kullanabilirsin.
Orada bir problem yok.
Şu şeyler falan çıkmıyor değil mi? Sağdan soldan charmlar mamlar.
Şu Charm Bar çıkmayacak diye bir haber çıktı ama dün ben devam ediyor diye de gördüm ama şu ana kadar çıkartamadım <laughs> sağ taraftan.
Ya, ha, <laughs> iyi.
Şu anda çıkmıyor yani. Belki sadece dokunmatik desteği olanlarda çıkıyordur.
İyi.
Çünkü masa üstünde bir anlamı yok.
Yok.
Şu sol üst köşede falan şeyler çıkıyordu.
Hmm.
Son programlar falan.
Evet.
Onlar işte dokunmatikle masaüstünü tam birleştirememekten kaynaklanıyor. Aslında genel olarak anlatacağımız özellikler bu kadar Murat.
Hı?
Yani çok acayip yenilikler, farklı farklı şeyler yok.
Ya preview versiyonu adı üstünde ilk izlenimini yaptık.
Zaten Microsoft tanıtımı yaparken 40 kere şey yaptı. Bakın bu daha bir ön izleme sürümü, işte kullanmasanız da olur falan ama çalışıyor. Stabilitesinde bir problem yok. Bazı uygulamalarda şey söylüyor tabii. Hani bu Windows sürümüyle uyumlu değiliz diyor ama onlar hızlıca güncellenecektir.
Tabii.
Sen tabii şey yapabiliyorsun. Uyumluluk modunda açabiliyorsun onları gene. Çünkü Windows 8'de ve 7'ye bayağı uyumlu. Çok da büyük bir fark yok dediğim gibi.
Ya bilgisayarını kullanarak para kazanıyorsan tabii ki de eski Windows'unu silip bunu kurma.
Tabii.
Ya da işte sanallaştırılma sistemlerini kullan, o şekilde yap, bir şey yap ama kendi Windows'unu kurup bunu kurma. Silip kurma. Bu merak edilecek bir şey. Sen de mesela bunu <laughs> kendi diskine değil.
Tabii tabii ben farklı bir disk takıp eski diskimi takıp kullandım.
Evet.
Kullanabilirim ama şimdi ben bunu gördüm. Kullanılabilir. Tek çekincem ne biliyor musun? Hep şey oluyor, bu ön izleme sürümleri sonradan gerçek sürüme dönüştürülemiyor.
Ya.
Sıfırdan kurman gerekiyor. Bu çok büyük bir, bence bir yani aptallık diyeyim. <laughs> Yani bunun başka açıklaması bulamıyorum. Ya buna bir çözüm bulsunlar ki hakikaten ben de ön izlemesini gerçek hayatta kullanayım, sonra da gerçek sürüme geçeyim.
Hı.
Orada ama diyor ki Microsoft illa sileceksin, sıfırdan kuracaksın. Ben de ona uğraşmak istemiyorum.
Şimdi orada tabii bir de fiyat konusu var. Nasıl fiyatlandırılacak?
Valla bedava olacağı söylendi.
Bir sürü şey söylendi.
Biliyorsunuz söylentiler falan ama
Ya 8'den geri 8'de yapılandan daha kötüye gitmeyeceğini düşünüyorum ben.
muhtemelen.
8'de biliyorsun
Bedava olmayacağı kesin gibi ama. Çünkü oradan biraz uzaklaştı Microsoft'un pazarlama departmanı diyeyim.
Windows 7'de ne olduğunu hatırlıyorsun. Crack kullananlar bile orijinalini kısa bir süreliğine alabilmişlerdi.
Hı hı. Evet, geçiş sırasında.
Evet. Ve öyle olmasa bile geçiş fiyatları çok çok uygun fiyatlıydı. Bir sürü insan hayatında ilk defa Windows 8'de aslında orijinal Windows kullandı.
Hı hı. Evet.
Windows 8'in en büyük başarısı odur.
Şimdi ben 9'da da adım atılacağını sanmıyorum. Bence gayet makul fiyatlara 8 sahiplerine bir transfer imkanı sunulacaktır.
Aynen. Hatta 8, 7 belki XP sahiplerine bile sunulur. Çünkü yeni şeye geçirmek istiyor Microsoft.
Şöyle sunulur. 8'de de Vista'ya sunmuşlardı.
Hı hı hı.
Ama orada tabii fiyat iki katına çıkmıştı. Yine uygundu ama fiyat artışıyla olmuştu.
Hı, fiyat artışı oluyor.
Bence burada da senin dediğin 7'de mutlaka transfer edilir.
Yani bedava olmaz bence de.
Bence de olmaz.
O yani biraz uçuk bir <laughs> hayal, keşke olsa. Ama hani makul bir fiyatta olacak gibi geliyor.
Ya bir de o Microsoft'un Windows 7 ve 8'den ne kadar hızlı kurtulmak istediğiyle alakalı biraz da.
Aslında istiyor ama bilmiyorum tabii, biraz da ekonomik şeyler var, şartlar var.
Evet.
Onun kesin hesabını kitabını yapıyorlardır.
İşte hangisi ona firmaya yarıyorsa.
Son olarak şeyi de söyleyeyim. Ne zaman çıkacağı önümüzdeki senenin ortaları, sonları. Biraz başlarda söyledik ama bir kere daha hatırlatayım. Yani kullanılabilir ya.
Hı.
Bence bayağı şey olmuş. Stabil çalışan bir işletim sistemi olmuş.
Tabii şey, senin onu oradaki şansın, sen bir laptop kullanıyorsun.
Hı hı.
Hatta biraz da eski model, güncel bir sürüm olduğu için her şeyini kavradı ama kapsadı.
Sürüm, evet.
Şimdi onu biraz da daha fazla donanımı olan bir PC'ye kurmaya kalksan belki bazı şeylerin sürücüsü olmayabilir. Ya da düzgün çalışmayabilir.
Tabii.
Mesela en basiti yani ses kartını kurarsın, çalışır ama konsolu çalışmaz, hiçbir ayar yapamazsın gibi tatsızlıklar çıkabilir.
Tabii öyle şeyler zaten bu hani bir sene içinde çözülecek şeyler. Ama bence çok yavaş olmayacaktır. Eğer hani parçaların düzgün yerlerden alınmışsa. Yani Nvidia falan hemen çıkartır yani mesela.
Yani
Yeni şeylerin tanınmaması gibi bir durum olmaz.
tabii.
Ses kartlarında da hani bilindik üreticiler anında çıkaracaklardır.
Evet ama yine de ben yine de tekrar edeyim. Bunu iş bilgisayarınıza kurmayın. De test maksatlı bir boş bir yeriniz varsa, alanınız varsa kurun, deneyin.
Tabii tabii. Evet, aynen tavsiye ediyorum.
Peki o zaman Windows 10'la ilk izlenimlerimiz olumlu gözüküyor.
Evet.
İkimiz de beğendik. Aynı fikirdeyiz. 8'i toparlayacak, unutturacak bir Windows sürümüne benziyor. Bakalım.
Evet, öyle görünüyor.
Çıktığı zaman tekrar göreceğiz.
Evet.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.